Av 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 av. Av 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 av.
Oh. Oh düzeldi ya. Ulan ne zaman bu köpek oyununu çeksem ben de köpek oluyorum XO Ailesi. Ne demişler? Körle yatan şaşı kalkar, köpek oyunu oynayan da köpek olur. O yüzden köpek oldum galiba. Ama XO Ailesi siz bu oyunu cidden çok sevdiniz. Hele ben, ben zaten bayıldım.
Ben zaten köpeğim.
Oyun da köpek oyunu. O yüzden bayıldım. Bu videoyu sizden çok güzel bir beğeni bekliyorum XO Ailesi. Ve alttan abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu da açın bak. Vallahi bak bunları yapmayanlar köpek olur ha. Benim gibi olur böyle bak böyle. Böyle olur bak. İlk defa izleyenler için bu oyunun ne olduğunu söyleyeyim. Bu oyunda bir köpek olarak doğuyoruz. Sıfır yaşımızdan başlıyoruz ve her yaşımızda farklı farklı kararlar veriyoruz. Verdiğimiz kararlar bizi kötü veya iyi yapıyor. Mesela bakın şu an bayağı bir kötülüğümüz doluyor. İyilik hiç yok. Tam itiz çakalız. Yaşımız şu anda iki. Hadi bakalım şimdi hayatımızda ne olacak? Gene bak babamız ya, gene ya. Bıktım artık, yeter ya. Hep bu adam bir aksiyon yapıyor. Ne yapıyor şimdi banyoda böyle?
Ananı arıyorum.
Bir de bak duşakabinin perdesi kapalı. Galiba içeride annemiz var. Babamız gene çakallık peşinde. Artık XO Ailesi o kadar kötü olduk ki bakın gelen seçimler bile komple kötü. Duşakabinin perdesini mi çekelim yoksa babamızın havlusunu mu çekelim? Vallahi ben ikisini de yapmak istemiyorum da. Bir itlik yapacaksam anneme yapmayayım, babama yapayım.
Çünkü bu adam it.
Kendisi çakal, hem annemizi aldatıyordu. O yüzden evet bir intikamı hak etti. Babamızın havlusunu çekiyor XO ailesi ve bak bak gidiyoruz. Hop çektik havluyu.
Kaçmasana oğlum.
Vallahi baba kaçarım ha, bak baba donun gözüküyor. Baba koşma. <laughs> Gene bak ablamız bizi gezdiriyor. Ulan şu evde bir tek bizi ablamız gezdiriyor. Babamız bizi bir kere dışarı çıkarmadı. Bir kere doğum günümüzü kutlamadı. Ayıp lan. Püh. Şu an iki yıl altı aylıyız. Bak babamız bizden içecek istiyor. Baba ben köpeğim, nasıl getireyim sana içecek ya?
Benim elim kolum mu var?
Şuna bak, ne götüreyim şimdi ben sana? Babamıza böyle kötü bir içecek mi götürelim yoksa böyle iyi bir köpek olup ona bir süt mü götürelim? Yani tabii ki esas cevap çok belli. İtlik, çakallık, kötü içecek. Hadi bakayım. Alıyorum buradaki en kötü içeceği. Hadi bakayım babacığım. Buyur al bakalım. Bak bak nasıl mutlu oldu tabii. <laughs> Çakala bak ya. Kötü içeceği şu an çok beğendi bak. Babamız böyle işte yani biraz serseri, biraz manyak. Ne diyeyim baba işte. Mecburen saygı duyuyoruz. Ablamız şu an bizi gezdiriyor. Ne oluyor şimdi? Bak, soru işaretine geldik. Büyüyecek miyiz? Bakayım ne oluyor? He, soru testiymiş. Diyor ki en küçük köpek türü nedir? Pug mu?
Jivav mı?
Yoksa Toy Poodle mi? Ben XO ailesi buna wow diyorum, bakalım doğru mu? Evet doğru çıktı. Tamamen salladım, hiç bilmiyordum bunu. Ve şimdi diyor ki İngiltere kraliçesinin en sevdiği köpek türü nedir?
Ya ben bunu nereden bileyim ya?
Puh. Şihih tuzu mu? Corgi mi? Yoksa Pomerian mı? Bence Pomerian mı?
Evet yanlışmış, tamam.
Hiç sorun yok. Diyor ki Shiba Inu nereden geliyor? Ya ne diyor bu nasıl sorular ya? Bu gördüğüm en saçma sorular XO ailesi. Sallıyorum ne hadi Japonya diyeyim hadi. Ha doğru çıktı. Neymiş bilmiyorum. Bu Shiba Inu yani köpek türü mü yoksa kripto para olan Shiba mı diyor, ne diyor bilmiyorum yani arkadaşlar. O yüzden koşalım biz, boş ver. Abla gel koşalım, evet. iki yıl dokuz aylık olduk.
Gittikçe artık büyüyoruz, evet.
üç yüz yetmiş kemiğimiz olmuş. Hemen buna bakalım. Evimizi geliştirebilir miyiz? Ha, geliştirebiliriz. Evimizin bir çitlerini yükseltelim bakalım. üç yüz kemik veriyorum ve ne oluyor? Aha, çitler gelişmedi. Ortaya bir tane köpek heykeli geldi. Bizim heykelimiz. İşte bak bunu beğendim.
Artık üç yaşına gireceğiz bakalım. Bir doğum günü. Oh! XO Ailesi doğum günü kutluyor. Oha!
Babamız ilk defa şu an bizim doğum günümüzü kutluyor.
İnanamıyorum ya, oha. Ulan bak sırf doğum günümüz olduğu için ve ilk defa kutlandığı için oyun bizim itlik yapmamıza izin vermiyor. Diyor ki masaj mı istiyorsun yoksa sıcak duş almak mı istiyorsun? Hadi masaj olsun bakalım ya. Şöyle bir doğum gününde hak ettik yani masajı bak. Ablamız şu an bize masaj yapıyor. Niye ablamız ya? Sen bütün gün bize ablamız gezdiriyor. Azıcık babamız yapsaydı. Yeter lan yeter. Babamız bizle hiç ilgilenmiyor ya. Artık koşmamız on üç nokta yedi ekstralisi. Yani sıfır nokta bir falan hızlanmışız, güzel. Büyüdükçe hızımız artıyor gibi sanki. Bakayım şu kıyafet fiyatlarına da şöyle. Zaten şu an üzerimizdeki ceket çok güzel ama daha iyisi var mı bakayım. Oha ekstralisi bin kemiğe smokin var bak. Çok havalı duruyor. Valla ajan köpek gibi dururuz ha. Ben beğendim. Bin kemik birazcık çok ama olsun. Yaşımız artık üç. Doğum günümüz ilk defa kutlandı. Şu an çok mutluyum. Bakalım ne olacak. Evdeyiz. Babamız geldi. Ne diyor? Tatile gidiyoruz. Toplayın diyor çantalarınızı. Tamam baba. Oley. Ulan sonunda işe yarıyor ya. Annemiz de bu adam nasıl affettiyse o kadar aldatmıştı. Belki görmemiştir XO Ailesi. Çünkü biz saldırdık ya orada babamıza. O yüzden babamızın yanında kadını kaçırdık. Belki de bu sayede bir ayrılığın önüne geçmiş olduk. Ama garip bir durum yani. Tüm eşyalarımızı böyle çantaya koyduk. Evet zaten iki üç tane eşyamız var. Böyle bir ip var. Köpek oyuncağı falan var. Bak uçağa şu an bindik gidiyoruz. Hop güzel. Baba umarım bizi düzgün bir yere götürüyorsundur ya bak. Çok güvenemiyorum yani. Şimdi götürür bizi bir sürü kedinin olduğu bir yere. Sonra uğraş dur bütün gün bak kedileri kovalarız. Gene bunlar bak. Gene köpek ticaretçileri. Yürü gidin lan. İstemiyorum tipimizi değiştirmek. Bizim ismimiz
Tabii efendim.
ve tipimizden çok mutluyuz. Hani
Kakras diye köpek mi olur?
ama var. O da biziz. Yani çok özel bir isim. üç yıl üç aylık olduk. Büyümeye devam ediyoruz. Bakalım şimdi ne olacak. Aha şu an tatilde miyiz baba, ne oluyor? Giymişsin Noel Baba gibi. Yani bize hediye verdi. Oha ilk defa XO ailesi. Hadi soldakini açıyorum bakayım ne olacak lan baba. Umarım güzel bir hediye almışsındır. Bakalım ne olacak. Açıyor şu an XO ailesi. Oha. Oha ne oluyor? Bize pembe bir şey almış. Pembe sıçış kasesi. Ablamız bak bizi en seven kişi ya. Bütün gün koşturuyor. Bu kız asla yorulmuyor. Vallahi takdir ediyorum. Bu evde bizi en çok seven kişi ablamız. üç yıl altı aylık olduk. Gene bak babamız bir aksiyon peşinde. Evden gidiyor. Bay bay diyor. Baba nereye gidiyorsun gene ya? Bak gidip gene o karıyla mı buluşacaksın? Vallahi peşinden gelirim. Aha. <laughs> Vallahi ekspress gidebiliriz. Kötülük seçimi olarak evden dışarı kaçabiliriz. Veya böyle uslu bir köpek olarak kapıyı kapatıp içeride kalırız. Tabii ki biz bir it olduğumuz için hemen dışarı kaçıyorum, bakalım babamız nereye gidiyormuş. Geliyoruz lan baba, bekle bizi. Vallahi nereye gidiyorsun göreceğim. Aha. Ne oluyor? Dışarıda bir tane daha köpek var. Hem de kız köpek. Kalpler malpler çıktı. <laughs> Şimdi XO ailesi o kadar komik seçim geldi ki kötülük tercihimiz olarak gidip bu diğer köpeğin poposunu mu koklayalım, biliyorsunuz köpekler. Köpekler birbirlerinin poposunu kokluyor garip bir şekilde. Garip bir doğaları var yani. Veya uslu ve centilmen bir köpek gibi gidip onu öpelim mi? Yani XO ailesi bence şu anda ilk defa tercihimi farklı yapacağım. Çünkü e, bizim gibi bakın böyle kürklü ve mükemmel bir köpek hemen gidip böyle popo falan koklamaz yani. Biz önce bir tanışmak isteriz güzel bir şekilde. Bu güzel hanımefendi köpeğe bir öpücük yapmak isterim. Evet e, hanımefendi köpek. <laughs>
<laughs> Ulan da ilk defa birbirlerini gördüler.
Direkt öpüyor gidip ya. Vallahi manyak köpeğiz. Hemen şimdi koşuyoruz yine ablamızla. yedi yüz üç kemiğimiz oldu. Çok fazla kemiğimiz var ama şu an yükselsi bin yapmaya çalışıyorum. Eğer bin yaparsak buradaki o pahalı smokini alabiliriz. İşte bak o zaman görün XO ailesi. Bütün bu kız köpekler var ya bak peşimize düşecekler ya. Mükemmel olacak. Şu an üç yıl dokuz aylıyız. Bakalım ne olacak. Evdeyiz bak gene babamız.
Turn.
Ulan baba sol tarafa döndü. Tamam döneyim bakayım baba ne olacak. Döndüm şu an.
Ne oluyor lan?
Jump.
Zıpla diyor şimdi. Tamam zıplayayım. Zıpladım baba.
Ne yapıyorsun? Bizi eğitiyor mu baba? Uyu diyor. Tamam uyuyayım baba. Başka ne istiyorsun? Alkış yaptın. Tamam. Bu kadar mıydı? Bugün bizi eğitti. Soru işareti geldi bak yine sorular ya. Soru sorma ya. Veya düzgün bir şey sor.
Yok, kraliçenin en sevdiği köpek ne? Ben ne bileyim onu.
Diyor ki ekstresi pug köpek türüyle böyle küçük bir köpek. Beagle köpek türü arasında yani ne diyor bilmiyorum bile. Şu an sallıyorum mesela, bu yanlış. Aha bak düzgün bir şey soru sonunda. En akıllı köpek türü hangisidir diyor. Labrador mu? Border Collie mi? Golden Retriever mi? Zaten Golden Retriever biziz. O yüzden o diyorum yani biz herhalde en mükemmel köpeğizdir. O yüzden seçtim bak ama yanlışmış, demek biz malmışız. Bunu öğrenmiş olduk. Bu da bak güzel soru, diyor ki hangi köpeğin dili siyahtır diyor. Maltese mi, Welsh Corgi mi yoksa Joe Joe mu? Bence Joe Joe Express çünkü
Salladım o yüzden. Evet, doğru bildik şu an, mükemmel.
bakın hepimizin ekstresi köpek kültürü bilgimiz artıyor. Sırf bu soruların sayesinde. Şu an yaşımız dört oldu. sekiz yüz elli dokuz kemiğimiz var. Hadi bakalım ne olacak. Gene kesin bak babamız bir şey yapıyor. Aha ablamız da şu an yolda yürüyoruz. Ne oldu? Bir adam çelme taktı. Bok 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 tipe bok. <laughs> Ablamızı dövüyorlar lan niye? <laughs> Şimdi ekstresi ablamızı koruyalım mı? Yoksa adamlara katılıp ablamızı dövelim mi? <laughs> Zaten ekstresi bütün gün bizi zorla koşturuyor ya. O parkta sürekli bak yolda böyle kemik topluyoruz, koşuyoruz koşuyoruz. Belki şimdi bu delikanlı ve iyi kalpli insanlar grubuna <laughs> dahil olursak belki bir daha bizi öyle parkta koşturmaz zorla. Zorla bize kemik toplatmaz. Yeter lan. Buradaki iyi kalpli beyefendilerin grubuna katılıyorum ve itliğimizi <laughs> yapıyoruz. Bakayım ne olacak. Ben de ısırıyorum.
<laughs> Bu ne saçma bir şey. <laughs> Ablamızı dövüyorlar, bizi saldırıyoruz bir yandan. Bu ne kadar manyakça bir şey ya.
Ve hala bizi gezdiriyor bak. Abla yeter. Gezdirme ya. Bıktım diyorum, bıktım. Bütün gün biz zorla koşturuyorum burada ya. <laughs> Evet şu an tam bin on sekiz kemiğimiz oldu ekstresi. Ve bununla artık o mükemmel smoking alabiliriz. Bakın tam bin lira veriyoruz ve ooo işte artık centilmen beyefendi ve ajan köpek olduk. E, tam bir itiz. Hele az önceki hareketimiz tam bir köpeklik de ekstresi. Yani ablamızcağız bizi o kadar gezdirdi ve en yardıma ihtiyacı olduğu anda biz de saldırdık. Bu işi ne kadar yaptığımız bence en büyük itlik ekstresi oyundaki. Ama sorun yok. Artık dört yıl üç aylığız. Ve yeni kıyafetimizle bakalım şimdi ne olacak. Babamız ve annemiz evde. Baba ne yapıyorsun? Yine bak garip işler peşindesin. Baba ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Biz buradayken ne yapıyorsun ya? Biz yokken yap bari. Bak biz izliyoruz orada bir yandan. Üzerimizde smoking var. Şimdi ekstresi gözlerimizi mi kapatalım yoksa odadan yürüyüp çıkalım mı? Bence yürüyüp çıkalım şimdi. Ne olacağı belli olmaz. Ben bunu izlemek istemiyorum ya. Bu pala bıyıklı babamızın yaptığı garip hareketleri görmekten bıktım artık. Ben buradan çıkayım. Yok ben bunu görmeyeyim. Baba ben gidiyorum, sana kolay gelsin. <laughs> Gene şu an koşturuluyoruz ekstresi. Zorla ablamız bizi koşturuyor. Ve artık dört yıl altı aylık olduk. Bayağı büyüdük ha. Yani köpekler için ekstresi bu yaş büyük bir yaş. Acaba daha ne olacak çok merak ediyorum. Çünkü çok acayip şeyler oluyor. Ben gerçekten çok fazla eğlendim ekstresi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bay bay.